And uh, I prefer to focus on on the players that I have. If one day, until the end of the market, a new player arrive, like every coach, I will say welcome. But I'm not, I'm not desperate for that. I'm, I'm confident that my, my boys will give their best.
Fred yarın olmayacak ama başka oyuncularımız var. Veya oynayan oyuncular her ellerinden gelenin en iyisini yaparlar. Tıpkı tüm antrenmanlarda yapmış oldukları gibi. Her hoca daha fazla oyuncu ister kadrosunda ama ben sakinim. Ben elimdeki oyunculara odaklanmayı tercih ediyorum. Tabii ki transfer penceresi kapanana kadar yeni bir oyuncu gelirse her hoca gibi ben de ona hoş geldin derim ama ben umutsuz değilim. Elimdeki oyuncuların en iyisini yapacağını biliyorum.
It's the first time that I, it's not the first, in fact it's the second. I always forget that I did the same with Tottenham. So it's the second time I play qualifications, but it's the first time I do it in a season of Euros or World Cup, which makes preparation double difficult. Difficult because you play official matches, but also difficult because the players are leaving the Euros in different periods, and then one come, and then another one come. And we have in this moment forty training sessions, but I think maximum ten with everybody. So people is coming step by step. That makes, of course, difficult, but it's, it is what it is. And uh, I don't like alibis, I don't like excuses. I like to focus always on, on the next match. Uh, for tomorrow match, a part of Fred injury, we are in a better situation because uh, players are in a better condition. And of course we have this motivation. I know that people sometimes can ask what is our motivation for the season. Is to play Champions League, is to, to try to win the Turkish League. What is the motivation? For me, the motivation is always the same. Is the next match. So next match tomorrow, that's our focus.
İlk defa Avrupa Şampiyonası veya Dünya Kupası olan bir yazda erken açıyorum sezonu. Bu da işimizi iki kat daha da zorlaştırıyor. Zor çünkü resmi maçlar oynuyorsunuz. Aynı zamanda Avrupa Şampiyonası'ndan katılan oyuncular farklı farklı periyotlarda takıma dönüyorlar. Şu anda kırk idman gerçekleştirdik. Belki maksimum onun da tamamı vardı oyuncuların elimizde. Adım adım takıma katıldılar. Bu da işimizi zorlaştırıyor ama içinde bulunduğumuz durum bu. Ben bahane sunmayı sevmem. Ben her zaman bir sonraki maça konsantre olmayı severim.
Yarın Fred'in yokluğu dışında takımımız daha iyi bir durumda olacak. Oyuncular durum olarak daha iyi bir durumda olacak. Bu maç için motiveyiz. Bazen sorarlar sezon için motivasyonunuz nedir? Şampiyonlar Ligi'nde olmak mı, ligi kazanmak mı diye. Ben her zaman aynı şeyi söylerim. Benim motivasyonum hep bir sonraki maçtır. Yarınki odağımız da önümüzdeki maç olan yarınki maç olacak.
Expect to win, but I know that is going to be very difficult. I like Lille very much. I people was asking me if I was looking Lille when we were playing Lugano. No, no, not one second of Lille when we were playing Lugano. But after Lugano and after a couple of hours in the swimming pool, I, I watch a lot of Lille and I like it. I watch, of course, every match in pre-season against the Belgian teams, against Celta, against Wolfsburg. I watch uh, everything. Also, my guys, they did they did their work. It's a good team. You can see that it's a, a team with a new coach, but it's a team that come together with a certain idea from, from the past. Very good players. A part of Jonathan David, every player is working from day one with the team. It's a very difficult team, but we are also a very difficult team for, for them.
Yarınki maçı kazanmayı bekliyorum, kazanmayı umuyorum. Çok zor bir maç olacağını biliyorum. Lille takımını beğeniyorum. Lugano maçlarını oynarken bana sormuşlardı Lille takımını izlemeye başladınız mı diye. Ama o maçları oynarken bir saniye bile izlememiştim. Fakat Lugano maçı sonrası, o ma- ikinci maçtan sonra havuzdaki birkaç saatten sonra rakibimizi izlemeye başladık ve çok fazla izledik. Gerçekten hoşuma gitti takım olarak. Sezon öncesi oynadıkları bütün maçları izledik. Ekibim de aynı şekilde Belçika takımlarıyla, Celta Vigo'yla, Wolfsburg'la oynadığım, oynadıkları maçları izledik. Gerçekten iyi bir takım. Yeni bir hocaları var ama geçmişten gelen belli fikirleri var uyguladıkları. Zor bir maç olacak bizler için ama onlar için de zor bir maç olacak.
The club never, never told me that Champions League is a need, but I think that by the prestige of the club, for the prestige of Turkish football, and for the prestige of the players, it's good if we can, if we can play Champions League. If you ask me, can we win the Champions League? I tell you, Anything is possible, but I don't believe in miracles. If you ask me, can we win the Europa League? I tell you, yes, we can. But if you ask me, do I want to play Champions League or Europa League? I want to play Champions League. So we are going to do anything we can to try to play Champions League. Of course, difficult draw, difficult draw from, from Lugano could be easier. Difficult draw against Lille could be easier. But as I was saying, we are also a difficult draw for them.
Kulüp hiçbir zaman bana Şampiyonlar Ligi'nin bir ihtiyaç olduğunu söylemedi. Ama bence hem kulübün prestiji için, hem Türk futbolunun prestiji için, hem de oyuncuların prestiji için eğer Şampiyonlar Ligi oynayabilirsek bizler için iyi olur. Eğer bana sorarsanız Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilir misiniz diye şunu derim. Her şey mümkün ama ben mucizelere inanmam. Ama bana Avrupa Ligi'ni kazanabilir misiniz derseniz evet kazanabiliriz derim. Ama bana Şampiyonlar Ligi'nde mi yoksa Avrupa Ligi'nde mi oynamak istersiniz diye sorarsanız ben Şampiyonlar Ligi'nde oynamak isterim derim. Biz de Şampiyonlar Ligi'ne kalabilmek için her şeyi yapacağız. Zor bir kura çektik. Lugano kurası bizler için zordu, daha kolay olabilirdi. Lille kurası bizler için zordu, daha kolay olabilirdi. Ama biz de bu rakipler için zoru, zoru. Yarın güzel bir futbol mücadelesinden bahsediyorum.